Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu videomda T K S ve Berkay Ocak'ı askerden almaya gidiyoruz arkadaşlar. Gerçi askerden almak çok doğru değil çünkü kendisi Ankara'da askerlik yaptı. Ben Söğütlü Çeşme tren tramvay durağından, yani metro Marmara ya da her neyse oradan alacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi üç. Biliyorum şu an ülkede, yani bu şu an bu videoyu çektiğim tarihte bir deprem oldu arkadaşlar. Birçok can kaybedildi. Ben şu an bu videoyu çekerken maalesef ki can kaybı yirmi binde. İnşallah artık olmaz. Ve şöyle bir şey arkadaşlar, videonun yayınlanma tarihine bakın. Bu video sadece bütün deprem felaketi bittiği zaman yayınlanacak. E diyeceksiniz ki o çok geç olacak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından öyle bir durumda video çekeceğime en azından videosuz kalsın kanalım daha iyi. En azından telefonumda, bilgisayarımda bu video bir anı olarak kalır. Bugünler geçtikten sonra da videoyu size paylaşmış olurum. Aslında Berkay'ı Astra ile almak istiyordum ama Astra ile bir iş çıktı. Bir arkadaşıma vermek zorunda kaldım. Babamdan da rica ettim. Verdi Megane'ı sağ olsun. Berkay'ı Megane'la almaya gidiyorum. Bu arada bu asker alma muhabbetini de hemen biraz açayım arkadaşlar. Yani bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin bu videolar nasıl olur? Güzel olur mu? İster misiniz? Bu Berkay'ı askerden alma muhabbeti de nereden çıktı derseniz, Berkay'ın Acemi Birliği İstanbul'a yakın bir ildi. Şimdi hatırlamıyorum. İlleri bazen karıştırıyorum isim olarak. Ve Berkay'la hesap ettik. Dedik ki ya sen o parayı bana ver, ben seni yakıtımı karşılarsın Astra'yla götüreyim dedim. Harbiden hesap ettiğimiz zaman kafa kafaya denk geliyordu. Hadi üstüne biraz da ben koydum mu tamamdı. En azından beraber giderdik dedim. Ben sonra dönerdim. Ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ki Berkay'a da bunu söyledim. Dedim ki bir biletini iptal ettirme. Bizim şehir dışına çıkma durumumuz var. Ya senin otobüse bindiğin gün ben de şehir dışına çıkacağım ya da ertesi gün. Ertesi gün olursa götüreceğim. Söz. Ama dedim aynı gün olursa maalesef götüremeyeceğim. Tamam dedi, sıkıntı yok, ben hazırlığımı yaptım. Berkay'ın otobüse bindiği gün arkadaşlar biz de şehir dışına çıktık. Berkay'dan da özür diledim, yani kusura bakma dedim, sana söz vermiş oldum falan. Önemli değil dedi sağ olsun. Ya dedim işte askerdeyken planladık. Ya dedim hani oradan alamadım. En azından dedim İstanbul'a dönüşünde alayım dedim seni. Çünkü Usta Birliği'ni arkadaşlar Ankara'da yaptı. <laughs> Ankara'ya da gidemem yani, <laughs> kusura bakma. Yani keşke gidebilseydim ama gidemedim yani. En azından Ankara'dan dönüşünde ben alırım seni. En azından yolda sohbet muhabbet ederiz. Ben de şimdi arkadaşlar Söğütlüçeşme yolundayım. Önümde biliyorum şu an kamyon var ama solumun da boş olması lazım. Çok sıkıldığınız farkındayım. Sağ şeridi çok sevmem. Yani sağ şerit aslında o kamyonların, ağır vasıtaların hakkı olan bir yol bence. Solu da işgal etmek hiç mantıklı değil. Orta şerit candır aga. Orta şerit candır. İstanbul Avrupa yakasındayım arkadaşlar. Şu anda Florya tarafındayım. Söğütlüçeşme'ye kadar elimden geldiğince orta şeritte kalıyorum. Orta şerit her yere götürüyor. Mis gibi çiçek. Bütün yolu maalesef ki hani videoya çekerek geçiremeyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar sol şerit boş. Ama girmeyeceğim. Gerek yok çünkü yetmiş ile gidiyorum. Sol şeritte ne işim var benim? Orta şerit candır. yetmiş ile gidiyorum mis gibi. Zaten Ataköy yolunu bilenler bilir arkadaşlar. Burası Yeni Bosna yolu İstanbul'un kaderidir yani. Hatta şu an gene bir açık. Normalde tam o viyadüğün üstünde, dönemeçin üstündeyken trafiğin durması lazımdı. Gene iyi dayandı yani. Bayağı gidiyoruz şu anda maşallah diyelim. Berkay'a da çok gecikmek istemiyorum. Dediğim gibi şu cariyi geçeceğim yani, o kadar da değil. O kadar da değil arkadaşlar şimdi yani. Hani sol şeritte işim yok dedik de en azından sollamaya da çıkalım yani. on beygirin Hard bir beşin bir tadına varalım. Renault'larda da gerçekten arkadaşlar motor efsane ya. Hani şimdi bende Astra var dediğim gibi, Astra benzinli. Arkadaşlarımla mesela yıkamaya gidiyoruz. Bazen Astra'yı götürmüyorum, Megane'ı götürüyorum. Çünkü Megane da çok kirli oluyor genelde. Mesela ilk götürdüğümde arkadaşlar, gel dedim sana içeride bir şey göstereceğim. Geldi. Abi yakıt tüketimine baktı. dört nokta altı beş değil ya. Kilometre sıfırlamadan itibaren bin kilometre geçmiş. Yakıtı göstermek için, arttırmak için elinden geleni yaptılar ya. Hani o dur şunu sıfırlayalım <laughs> falan böyle. Gene de dört alttan çıkmadı. bir beş dizel otomatik candır arkadaşlar. Türkiye'de şu an yakıt fiyatlarından dolayı alınabilecek en iyi motor şanzıman kombinasyonu. Ha, bir altı dizelleri de var, bir altı D C I. yüz otuz beygir onlar. E onlar da arkadaşlar manuel. Ha, manuel de ayrı bir zevk. Hele beygiri de var. E ama arkadaşlar ben burada İstanbul trafiğinde. İstanbul trafiğinde otomatik candır. Ha mesela ben çok kullanan, araba kullanan bir insan değilim. Hani Astra'yı ben yüz elli dört binde aldım. Şu an yüz elli sekiz bine de anca geldi. Kullanmıyorum. Ama mesela kullandığımda da o yeni Astra bak bak trafiğe çıktın mı sen? Vay griymiş bir de. Altın rengi sarı rengi daha güzel bunların bence ama bu da güzel yani. Neyse çok trafiğe çıkmıyorum arkadaşlar. Ama çıktım mı da mesela rahat kullanmak istiyorum. Amacım o zaten. Mesela İstanbul trafiğinde atıyorum Mercedes de aynı hızla gidiyor. Clio da aynı hızla gidiyor. Önemli olan hani orada nasıl gittiğin. Bak bak arkamdan zorla geliyor. Gel. Gel bakayım. Ha, bak yol tıkandı. Solumdan geçecek şimdi, gidecek. Nereye kadar gidecek? Şirket arabası. Onun rahatlığı. Şirketler veriyorlar atlarına. Takıl. E, yakıtı zaten şey. Yani trafik kuralına uymak deseniz hak getire. Yapacak bir şey yok. Biz orta şeritten tın tın gidelim. Zaten dediğim gibi yani biz gene iyi geldik. Buraya kadar normalde İstanbul'da trafik olur ama şu an cumartesi çalışanlar var saat on. E bir de cumartesi hafta sonu bir yerlere gidenler var. Her şekilde yani biraz trafiğin açılması normal. Şimdilik kapatıyorum. Bir daha bir şey olduğu zaman görüşürüz. Arkadaşlar ben hala yoldayım, onu söyleyeyim. Neredeyim? Edirne Kapı'ya yakınım yani Fatih'e, Aksaray'a bayağı yakınım. Daha yolum var. Ya, videoyu şunun için açtım arkadaşlar. Altımdaki araba dediğim gibi Renault Megane dört Touch paket dizel otomatik. Arkadaşlar şimdi Megane dört alacaklara tavsiyem mümkünse Touch Plus alın. Touch almayın. Sedan alacaksanız arkadaşlar Touch Plus ve üstü almaya gayret edin. Hatchback alacaksanız Touch alabilirsiniz. Şimdi arada ne tür farklar var? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Touch olduğu için bu araba sedan olduğu için Bursa'da üretiliyor. Hatchback'leri komple ithal. İthal olduğu zaman ne oluyor? Otomatik kliması geliyor arkadaşlar. Yağmur sensörü, far sensörü geliyor. Arka kol dayamanın arka kısmında çift klima menfez, çift ya da tek olmak üzere galiba çiftti, çift olması lazım. Klima menfezleri geliyor arkadaşlar. Yani böyle farkları var. E Hatchback olduğu için hatchbackleri bunların bence daha güzel. Sedanları çok oturaklı değil bana göre. Hatchbackleri daha güzel. E, tabii ne farkı var? Bagaj hacmi farkı var sedan olduğu için. O, o kadar da olsun zaten o arabalar için. Astra'nın da sedanı çok büyük. Dediğim gibi alacaksanız Touch Plus sedanlarda ve üstü almaya çalışın. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Astra'ya göre bunun ses sistemini beğenmedim. Şu an alttan bir cızırtı gelebilir o şeyden arkadaşlar. O havalandırmadan, o bir şey değil. Ama dediğim gibi Astra'nın ses sistemi buna göre bence daha iyi. Bu arada arkadaşlar bu fiyatı bu mudur serisine bu arabayı da dahil etmeyi planlıyorum. O seri de güzel güzel izlenmişti. Şu ana kadar kanalın en çok izlenen videosu Yamaha Y Z F R yüz yirmi beş iki bin on dokuz inceleme videosu arkadaşlar. Çok iyi izlendi o video. Trafik, ben orta şeritten bakıp basıp gidiyorum arkadaşlar. Hani böyle oldu mu korkuyorum. Ulan radar cezası mı var burada falan diyorum yani. Sol şeritte vızır vızır geliyor arkadaşlar. Bu arada ben yola bakıyorum. Telefona bakmıyorum. Şimdi lan böyle açıyla mı çekilir falan demeyin. E, gözüm ekranda değil. Çünkü o bir milisaniye geciktiriyor. O da sıkıntı yani. Önüme bakıyorum ben. Bu arada ben bu videoyu aslında böyle kafa kamerasıyla çekecektim. Emre Pekin sağ olsun. Of of soldan bak bak bu girecek. Şuna şöyle. Erkekler ya, yemin ediyorum erkekler. Yeminle erkek. Valla hala daha gidiyor. Of, sanki altında böyle S iki bin falan var da. Ulan Clio var lan altında. Ya S iki bin olsa ne olur? Bu trafikte insanların arasından makas mı atılır? Ki ben anladım ki o benim sağıma doğru önüme kıracak. Ben en azından frene bas. Çünkü biliyorum ki o çok umurunda olmayacak. Plakasını çektim zaten. Artık kendini YouTube'da seyreder. Öf be, şurada ne makas atmışım. Burada bana ne sövmüşler falan der artık kendini. Ha, kafa kamerasıyla çekecektim arkadaşlar, onu söylüyordum. Kafa kamerasıyla çekecektim. Emre'den alacaktım kamerayı. Emre Pekin'den sağ olsun dedi ya gel al, sıkıntı yok. Şöyle bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Kamerayı koyulan o kafa aparatını biz bulamadık. Emre'nin de arkadaşlarında yoktu. Benim de öyle GoPro'su ya da aksiyon kamerası olan bir çevrem yoktu, yok arkadaşlar. Dedik en azından telefondan çekeriz. Dönüşte de bazen Berkay beni çeker şimdi. Yapacak bir şey yok yani. O kadar gelip götürüyorum. Bari videoyu da çeksin yani. Arkadaşlar Berkay'dan haber geldi. Berkay gelmiş. Ben de hemen köşeye dönünce onu alacağım zaten. Işığın yanmasını bekliyorum. Ya şöyle bir şey oldu. Berkay dedi ki benim daha gelmeme birkaç durak var. Burada tur atmaktansa, çünkü atacağım tur gene aynı. Hemen bu turu atacağım. Marmara Üniversitesi'nde öğrenciyim ben zaten. Giriş yaptım. Hemen okulun otoparkına arabayı bıraktım. Orada bekliyordum. Berkay dedi ki ben Söğütçeşme durağına geldim. E tamam ben de yola çıkıyorum dedim ve Berkay'ı şimdi köşede göreceğiz. Az sonra bir asker göreceğiz. Muhtemelen burada bir yerde. Nerede? Bak bak. Hareketlere bak. Kardeşim.
Kardeşim selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben sana sarılamıyorum, sen bana sarılırsın.
Tamam tamam ben sarılırım. Sen devam et.
Bakın burada kim var? <laughs>
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Ey Alican Bey, daha da nasılsınız? Neden video gelmedi?
Vallahi.
İki aydır ama.
Kardeşim çekme çekme.
<laughs> Şimdi bana onu açıkla. İki aydır niye video gelmiyor?
İki aydır niye video gelmiyor? Çok güzel soru.
Belki üç ay oldu.
Yok, üç ay olmadı.
Naz üç ay olmadı.
üç ay olmadı birader.
Ya olduysa?
Olmadı. Olmamıştır. Yani inşallah. <laughs> Yok olmamıştır ya.
İnşallah. İnşallah. İstanbul'da kardeşim ne demek? Olur mu hiç? Bizde öyle bir şey var mı? Yok.
Ne?
E, öyle bir şey olabilir mi yani?
Ne konuda? Ha, üç ay video çekmeme mi?
Ee,
Ya arkadaşlar şimdi onu da söyleyeyim. Berkay iyi sorular hazırlamış.
<laughs>
<laughs> Normalde benim planım şuydu. Berkay geldiği zaman ha, arabada dönerken Berkay asker anılarını anlatacaktı. Yeni gideceklere tavsiyeler <laughs> verecekti. Ama çocuk beni suale çekiyor. Yapacak bir şey yok. Ben de onu suale çekeceğim. Üniversitede okuduğum için sınav dönemim yaklaşıyordu. O yüzden çok video çekemedim. Bir de elimde doğru düzgün içerik yoktu arkadaşlar. Ben Euro Truck'ı bıraktım. Yönetiminden, Truckers M P'nin yönetiminden dolayı oyundan iyice soğudum ve oyunu bıraktım. Ee, o yüzden hatta bu video yayınlandığında siz bu videoyu geç izleyeceksiniz zaten. Videonun başında söyledim ben, depremden dolayı bu video deprem bitene kadar yayınlanmayacak. Deprem olayları bitene kadar bu video yayınlanmayacak. Sana da söylüyorum. Bu video yayınlanmayacak. Hani o yüzden çok video çekemedim. İşte sınavlarım vardı. Bir dediğim gibi elimde çok içerik yoktu. Hevesim yoktu biraz da. E Berkay da yoktu. Berkay'la olunca güzel oluyor oyunlar, E T S falan.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
E şimdi o da geldi. Beyefendiye yeni sistem topluyoruz.
Tabii tabii inşallah. Şöyle doğru düzgün dolu dolu olacak.
Dolu dolu hard. üç bin doksanlar.
Hardcore. Oo.
Çift işlemciler. <laughs>
Çift işlemci. Nerede? Anakart o kadar desteklemiyor lan. Ne yap?
Sıvı soğutmalılar falan böyle.
Aman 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 aman.
Sana da bir şeyler yapacağız artık.
İnşallah inşallah. Şöyle bir makas atsana izleyek.
Değil mi?
<laughs> Ee,
Oğlum şu köşede çevirme oluyor lan.
Allah Allah.
<laughs> Harbi.
Şansı güzel.
Sanki Astra ile gelirken videoda da gördüler.
Ha.
Bir tane Clio önüme atladı. Yani işte soldan sağdan en sola, ben orta şeritteyim, sonra önüme kırarak. Ben tahmin ettim önüme kıracağını zaten, frene bastım.
Evet.
Geçti gitti. Hala daha makas atarak gitmeye devam ediyor. Hani Megane değil de Astra olsa oynardım birazcık herifle. Ama arada otuz beygir benzin motorun farkı var yani.
E, tabii.
O kadar fark var. Kalsın dedim ya. Yoksa ağlatırdım yani. Bugün kardeşim e, kendi kafama göre soracağım.
Hazırladığın sorular nerede? Ha, kendi kafana göre soracağım. Hadi.
Gece kazancısı nedir abi? Dur şu klimayı da biraz kısayım.
Gece gece kazancısı yerinden yerine göre değişiyor.
Ondan.
Şimdi mesela ben Ankara'ya gittim. altı tane kazanımız vardı. Bu altı tane kazandan ben sorumluydum. Geceliğin devreye mi atardım? Bir akşam ilk devreyi aldığım zaman atardım. Bir akşam gece on iki gibi atar, bir de sabah da atardım. Bir akşam atardım kontrol babında. Gece bir şey olduğu zaman, komutan sorduğu zaman yanlış cevap vermeyeyim, eksik cevap vermeyeyim diye. Yine kontrollerimi yapardım. Kontrolümü yapıyordum. Gece on iki keyfime kalmış. Yapmıyordum çoğu zaman. Sabah da kontrollerimi yapardım. Herhangi bir kazanda sorun varsa önceden müdahale edeyim diye. Eğer ki müdahale etmezsem, yatarsam, umursamazsam ve kazanda bir problem olduğu için de kazanlar çalışmayıp odaları ısıtmazsa bu sefer albay, yarbay artık ne varsa yüzbaşı, üsteğmen beni çarpıyor. Niye kazanlara bakmıyorsun, niye kontrol etmiyorsun diye.
Peki hiç çarptılar mı?
Çarptılar. Bir kere haksız yere çarpıldım. Albay çarptı.
Allah Allah.
He. Kazan, kazanın bir tanesi sürekli arızaya giriyor. Bunu komutana biz bilgisini verdik. Sabah geliyor, kazan arızaya giriyor. Beni çağırıyor. Ben istirahate geçeceğim. Beni çağırıyor. Lan dedim, ne oldu acaba, bir şey mi var? Emredin komutanım bana bağırıyor. Bu kazanlar niye çalışmıyor? Yukarısı niye buz gibi? Dedim ki komutanım dedim böyle böyle biz size zaten bilgi vermiştik. Arızada olduğunu söylemiştik. Ya hatta gelin bakalım dedim kazanlar. Kazanlar baktı üstünde uyarı yazıyor. Yani uyarı vermiş.
Hı hı.
Arızaya girmiş. Komutanım gördüğünüz gibi arızaya girmiş. Ben kontrol ettiğimde nöbetçi subayla birlikte baktığımızda herhangi bir sorun yok. Subay da yanında doğru mu diyor? Evet doğru komutanım dedi. Tamam dedi, o zaman gidebilirsin. Boş yere haksız yere cezaya yedik.
Ama diğerleri haklı yerine.
Haklıyı ben bir kere yedim, o da umursamadım. <laughs> Yattım yani, ilk zamanlarda oldu.
Hak etmişsin kardeşim.
Yani daha alışmamışım geceye, hep gündüzdeyim. Yattım. Ben dedim saat üçtü dedim yatayım, alarmı kurdum beşte. beşte kalkar giderim. Mesela bir uyandım, bizim arkadaş kapıyı açtı. Berkay Berkay diye bağırdı. Dedim ne oluyor? Bir uyandım. Kanka dedi sen kazanlara baktın mı? Dedim yok. Saat kaç dedim. Bana dedi beş, altı buçuk.
Kazancı sadece gece değil değil mi? Sabah da kazancı olunabiliyor.
Sabahça, sabah da kazancı vardı. Ben gittiğimde ilk dört ay boyunca Zikri abi vardı. Buradan kendine selam. Video izler mi izlemez mi bilemem ama bize doksan izlemez. Karşına da çıkmaz. Emekli oldu, otuz üç yıldır askeriyede çalışıyor.
O asker mi? Ha. Normal meslek olarak yapıyor.
Her sivil memur olarak gitmişti. Bayağı da yapmış yani. otuz üç yılını askeriyeyi vermiş. Bize diyordu ki yeri geldi gece çalıştım, yeri geldi hiç uyumadım, yeri geldi eve iki üç gün boyunca gitmedim. Askeriyenin sorununu halletmek için. Sonrasında o çıkınca sadece ben kaldım gece kazancısı olarak. Mesela ben gitti, gitmeden önce komutanlar bana diyor ki Berkay diyor bak benden sonraki gece kazancısı öğret diyor. Ne yaptığını, ne yapacağını, arızaya girdim neler olabileceğini, yapacağı şeyleri, arızaya girdiği zaman neler yapabilir, ne tür arızalar olabilir, çözümleri neydi bana söylüyor.
Askerde size harçlık veriyorlar mı?
Veriyorlar. Asgari ücretin yüzde on beşi miymiş neymiş öyle bir şey olması lazım. Mesela böyle bazen de çift maaş veriyorlar. Çok askerlik boyunca belki vuruyor belki vurmuyor ama çoğu zaman vuruyormuş. Mesela bana vurdu. Normalde benim almam gereken aylık maaş üç yüz lira mı ne? üç yüz üç yüz elli lira tam olarak hatırlamıyorum. Ya ben yedi yüz dört lira aldım. Çift maaş vurdu bana.
Ha şey gibi yaptığı mesleğe göre mi?
Yok mesleği değil, herkese vuruyor.
Allah Allah.
Aynen ama da söylendiğine göre, söylentiye göre emin değilim. Yemekhane, kazancı, kazandığı çalışanlar işte. Garsonları falan maaş çabuk yatıyormuş, çok yatıyormuş.
Hmm.
Onun harici diğerlerini pek bilmiyorum.
Tamam, demek ki biraz da yaptığı mesleğe göre de demek ki oluyor.
E tabi tabi. Aynen.
Kantinde ücretler nasıl, atıyorum sana şimdi yedi yüz lira geldi.
Oo. Evet.
E ne kadar? Mesela kantinde bir su, bir çay. Ne kadar ki hani bu maaş yetiyor mu yetmiyor mu? Bunu biraz söyle.
Şahsen bizim oradaki e, çay ocağında çaylar bize bedavaydı. Her olarak.
Allah Allah.
Çay vardı, kahve vardı, menengeç kahvesi. Onu içiyorduk. <laughs> Yani komutanlar alıyordu, parasını onlar ödüyordu.
Oh, oh. Ha.
Toplu zaten herkes bir elli ücret veriyordu. Alıyorlardı, biz içiyorduk. Komutanlar içiyordu, biz içiyorduk.
Ne güzel.
Orada öyle. Mesela orada örnek vereyim, şu an dışarıda iki buçuk litre kola ne kadar? Gördüğüm kadarıyla otuz lira diyordu.
Ha, düştü otuz lira.
Yani Instagram'da ben otuz lira küsür gördüm.
otuz aynen.
on sekiz liraydı bizim orada.
Ha, iyiymiş. Yani ucuz.
Ucuz ucuz. Yani dediğim gibi bedavaydı.
Çay ne kadar mesela?
Ben gidip para vermedim şeye.
Yok. Sen değil. Mesela normal bir asker gitti. Bir çaya ne kadar veriyor? Hiç sormadın mı?
Yok, sormadım.
Hayatı beleş yaşamayı sevenlerden Berkay Ocak.
Sanki sen sevmiyorsun. Aile kantinine göndermiyorlardı. Bizim birlik fazla dışarı çıkmıyordu.
Ya diğer birlikleri ben görüyordum askeri içerisinde. Bizim mesela güvercinlik dediğimiz bilenler bilir. Çok büyük. yirmi beş tane mi ne birlik var. Biz o yirmi beş birlikten bir tanesi.
Doğru.
Diğer birlikler bildiğim kadarıyla dışarı çıkabiliyor. Başka birliklere gidebiliyor. Biz gidemiyorduk. Biz sadece yanımızda Karavacılık vardı. Oraya gidebiliyorduk. O da oranın kantini de bizim kantinden bir tık daha ucuzdu. Ondan oraya gidiyorduk.
Kantinde fiyat farkı oluyor mu ya?
Var var, kantinler arası ihaleye veriyorlarmış kantinleri.
Aa, şeyin değil yani o zaman, resmiyeti değil. Özel şirket işletiyor.
Yok değil. Aynen öyle. Mesela bizim kantinde örnek vereyim sana, tost on lira. Bildiğimiz bu sandviç ekmek var ya.
Aynen, incecik.
Tost. Ha, o içi boş neredeyse. Azıcık bir şey var. on, on bir lira. Karavacılıkta Ayvalık tostu var. Ayvalık tostu dolu dolu.
Oha.
Adamın o dedim ne kadar bu? Dedi on bir lira. Dedim iki tane ver.
Vallahi.
Direkt iki tane. Acımam.
Bence de acıma oğlum, on bir lira yani. Zaten asker olduğu için belli bölümünün devlet karşılar zaten o paranın.
Ha. Tabii.
Çünkü on bir liraya Ayvalık tostu yiyemezsiniz yani. Size o içindeki malzemeyi vermezler belki de sadece.
Evet. Ya on bir lirayla biz alıyorduk direkt.
Yani.
Çok güzeldi ve güzeldi de. Zaten hazır paket olarak geliyor. Sadece makineye koyuyor, işte yağlıyor, basıyor.
Tabii ki canım. Yok bir de el emeği böyle. Anne elini değmiş ki.
Değil mi? Tık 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 döküyorlar.
Böyle falan. Onun dışında hani as şey gece kazancısı anın var da hiç böyle arkadaşlarınla falan şey bölüğünde falan hiç anın yok mu?
Çoğu zaman gecedeydim. Gündüzlüğün bir aydan az süre gündüzde kaldı. Daha sonrasından gündüz kazancı, pardon gece kazancısı gittiği için bize de belge verdiler. Gittik belge aldık. Belge aldıktan sonra ertesi hafta direkt ben beni gece kazancısı yaptılar.
Hmm.
Ben zaten tam yüz günüm kala ben gece kazancısı oldum.
Bak bak sol şeritten ne biçim gidiyor. Şimdi birinin canına zarar verecek ya.
Ay ne düşünceli insansın Alican.
Ben trafikte öyleyim abi, ben düşünürüm. Evet.
beş dakika sonra soldan selektör ata ata gidiyor. <laughs>
Yok aga ya, <laughs> yapamıyorum.
Assetto'da yaparsın onu.
Oo keşke. Berkay bir direksiyonunu bana verseydi videolar çekerdim de. Dedim ki askerdesin kardeşim altı ay o direksiyon yatacak.
Tabii tabii.
Ver bana. Kullanayım. Askerde en sevdiğin şey neydi onu da bir söyle bakayım.
Askerde en çok sevdiğim şey yani anı olarak yatmayı.
Evde ne yapacaksın?
As yok oğlum bak şimdi askerliği bitirdik, iyi güzel de gerçek askerlik burada başlıyor. Bak mesela orada ekmek elden su göldendi.
Tamam.
Sabah yatıyordum, akşam kalkıyordum, geçiyordum kazana, telefonla uğraşıyordum. Kimseye bir şey demiyordu. Hani komutanlara tabii telefon yasaktı da bizi göz yumuyorlardı çoğu zaman. Bizim yarbay vardı, hiç sevmezdi telefon. Telefon muhabbeti döndüm direkt deliye dönüyorum.
Tuşlu telefona kızıyor muydu hani o tuş?
Yok, işte bir şey demiyorlardı. Ama bak mesela telefondan ceza yiyorsun ya, diğer birliklerde üç gün veriyorlar, beş gün veriyorlar. Bizde on beş gündü.
Üf.
Niye? Şimdi evet.
on beş gün daha mı geç çıkıyordun askerde?
Şimdi yedi gün, yok altı gün şeyden veriyorlar. yedi gün akıllı telefon getirdiğin için, dört gün emre itaatsizlikten, üç günde sivil hat kullandığın için.
Hmm.
on beş gün yiyordun.
Sivil hat derken atıyorum askerin kendi hattı da veriyorlar mıydı?
Hı?
Asker hattı mı?
Askersel var.
Ha.
Onu alman lazım. O
Şey mi o telefonlara hani o tuşlu eski
Yok, askersel şöyle bir şey.
Parkinson'lu eski büyük telefonlar vardı ya, maviler.
Yok yok onlar yok. Askersel de şöyle, sabah sekizde hat kapanır. Sen, sana kimse aramaz, arayamaz, kimse ulaşamaz. Akşam beşte mi altıda mı ne açılır hat.
Süreli.
Ama normal telefon gene hani.
Aynen aynen. Normal telefonla arama sorma vesaire.
Normal.
Onda internet olmazdı.
Tabii ki. Zaten mantıken diyor ki işte tuşlu telefonu getirsin.
Aynen.
Ona bak baksın, ailesiyle görüşsün.
Aynen ailesiyle görüşsün diye asker saat. Gün içerisinde konuşmasın, işiyle meşgul olsun diye saatlerde kapatıyorlardı. Bizim orada çok fazla jammer vardı. Yani. Hatlar gidip gidip gelirdi. Sen arada arıyordun ya, hat gidiyordu.
E tabii sonuçta şey havacılık bölümünün yakınıyız.
E işte. Yani normalde de öyle. Telefon altı ay sonra ilk kez doğru düzgün full çekiyor lan. Ben dedim oh be internet ne hızlı ama.
Ne güzel. <laughs>
Ben eve gidince ben şaşıracağım. Burada zaten bir megabit'e zar zor tahammül ettik, gözümüz alıştı. Eve gidince yetmiş megabit. Aa!
Yani yavaş olsa bile sana gene çok hızlı gelecek.
Tabii tabii. Askerlikte Acemi Birliği çok güzel geçti. Ama Usta Birliği'ndeki ilk iki hafta bana eziyetti. Hepinize merhaba arkadaşlar filan değil mi?
Aynen.
Tekrardan giriş yapıyoruz.
Tekrardan sıfırdan.
Aynen Esenyurt'ta giriş yaptık arkadaşlar. Alkışlayalım alkışlayalım. Ben, ben böyle yapabiliyorum ancak.
<laughs> Çünkü elinde yirmi beş bin liralık bir kamera var.
Diğer eli kamerada.
iPhone on iki var arkadaşlar elinde.
Ben gidiyorum.
<laughs> Öyle arkadaşlar, onu söyleyelim diye açtırdı.
Ha yani onu söylüyorum.
<laughs> En son bir de evine girerken gösteririz. Öyle de videoyu bitiririz artık.
Ha, eve girerken görsek adresini söyleyeyim mi? Arkadaşlar İstanbul Esenyurt.
Söyleyebilirim. Kardeş benim ben videoda gösteriyorum. Sen neyini acaba göstermiyorsun evini? Ben kaç kere gösterdim.
Evimi... Allah Allah. Oğlum ben ünlü bir YouTuber'ım. iki bin yüz yirmi bin abonemiz var.
Ya
yüz yirmi bin.
iki bin yüz yirmi bin.
Tabii tabii kardeşim bak.
iki bin yüz yirmi bin.
Böyle bir sayı Türkiye'de yok. Ben ürettim onu. Türk yapımı. Başka bir yerde bulamayacağım.
Ya da böyle bir sayı yok. Yani Türkiye'de değil de böyle bir sayı yok.
O da o. Mantıklı. Bence öyle bir sayı vardır da biz bilmiyoruz.
Olabilir.
Yani keşfedilmemiştir.
Yani her şeyin ucu açık.
Ya. Tabii tabii.
Bak.
Arkadaşlar bu acemi buna kesinlikle şoförlük vermeyin. Bu hangi ehliyet kursu varsa geri alsın abi lütfen. Adam gitmiş.
Şurası verdi şu köşede. <laughs>
Böyle böyle bak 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 şükür şükür.
Lan so.
<laughs> Adamlar video izlemiş değil mi?
Ne?
Alican. Böyle böyle bir şey var.
Ne? Böyle bir şey mi var?
Kardeşim sil o videoyu, kaldır hemen.
Bizi mi gösterdin falan böyle? Yok ama gittiğim yer gerçekten güzeldi yani, ben memnun kaldım ehliyet aldığım yerden. Hocaları iyiydi, arabaları iyiydi.
Ben memnun kalmış.
Memnundum yani dersimde.
Debriyajları iyi miydi lan?
İyiydi.
Allah Allah. Sömüreydin. Yarım debriyajla.
Onu çok ya, ya bana yarım debriyaj deme. Onu da anlatayım, o anımı da anlatayım.
Anlat. Anlat.
Arkadaşlar şimdi ben Esenyurt'ta ehliyet aldım Berkay'la zaten.
Bu arada arkadaşlar ekran sallanıyor, kusura bakmayın arkadaş.
Yol kötü, yol kötü.
Acemi çukurlara giriyor. Çukurlara girip çıkıyor.
Ben ehliyeti arkadaşlar Esenyurt'ta aldım. Sınav alanımız Firuzköy'ün içinde. Bilenler bilir zaten. O çevrede de genelde oradan alıyorlar. Normal bir şekilde paralel parkımı yaptım. Tekrar yola dönmem için hemen bir yoldan geri bir hemen ara sokaktan dönmem lazımdı. Ara sokağın ucuna geldim. Bir dört yol ağzıydı aslında baktığın zaman. Karşıdan geçiyor her yerden ara sokağın arasından çıkış. Ben girerken de başka sınav araçları geliyordu. Onları bekleyeyim dedim. Tamam bekledim. Sınav heyecanı da araba küçük bir çukura düşmüş ön tarafı. Ben hissetmedim. Sınavın stresiyle hissetmedim. Yarım gaz yarım debriyaj yapayım dedim.
Bana gelen araba sıfır dokuz motor Clio'ydu. Araba yarım gazı yemedi. Orada istop etti. Tek hatam oydu. Onun dışında hatayı vermedi. Ama şöyle bir beni zorladı. Daha yokuş kalkışa gelmemiştim. O beni biraz korkuttu. Hani onun dışında korktuğum bir şey yoktu. Tek istopum da oydu zaten. Hani o çukura düşmem ve hissetmediğim için. Yoksa tam debriyaj tam gaz yapardım öyle kalkışta.
Ee, ben yokuş kalkışta hiç durmadım. Direkt devam ettim. Benim komutanım giri... Komutan diyorum. Bak, ben ağzım böyle alışıp bir ay boyunca böyleymiş zaten ağzım.
Komutanım. Evet arkadaşlar, Berkay'ı geldim ben bıraktım, şimdi dönüyorum. Adam bana eşlik etti.
Evet az önce.
Kral ya, kral ya.
<laughs> Kral ya. Olsun beni bıraktı. Teşekkür ederim gülüm.
Her zaman kardeşim sen hoş geldin. Ben İstanbul'daydım zaten, sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet. Evet teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs>
Neyse geldik. Videoları, bu videoyu izlediğim zaman yüzde doksan bir zaten videoları çıkmış, editlemiş, paylaşıyor olacağız zaten de neyse.
Aynen. Aynen. Ya ben dediğim gibi bu videoyu on bir Şubat'ta çekiyoruz ama yayınlanması daha uzun süre olacak.
Evet.
Çünkü bu depremin son bitiş şeyine kadar ben bu videoyu yayınlamayacağım. Kanalımda bir anı olarak kalacak.
Evet.
Belki iki yıl sonra izleyeceksiniz ama ben anı, anı olarak kalacak.
İzleyeceksiniz zaten.
Dediğim gibi yayınlamayacağım hemen.
Aynen öyle.
Bu videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin ki yani böyle vlog tarzı videolar istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu ederseniz hepsinin açıklamalarda linki var arkadaşlar. Discord kanalıma da gelmek isterseniz onun da açıklamalarda linki var. Sınırsız linktir. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Berkay'cığım hoş geldin, tekrar son kez söylüyorum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Berkay'ın kanalını da açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar.
Berkay Ocak YouTube kanalı tabii. Her zamanki gibi.
Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.
Tabii her zaman gibi.
Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Burada hemen abone olun. Şuradan like atın. Deşerim size ha.
Kapat lan.